Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırmızı led ışıklı Batman logosu yapacağız. Yapım aşamalarına geçelim. Şu an yazıcıdan Batman logosunun baskısını aldık. Bunu kartonun üstüne koyarak çizeceğiz. Ardından keseceğiz arkadaşlar. Çizimi yaptıktan sonra tekrardan geleceğim. Şu an Batman'in yarasasının bir yarasını çizmiş bulunmaktayım. Öbür yarısındaki çizdikten sonra kesme işlemlerine başlayacağız. Çizme işlemini bitirdik. Kesme aşamasına geçeceğiz. Logoyu kestikten sonra sizle beraberim. Yarasa logosunun yarısını kesmiş bulunmaktayım. Geri kalan yarısını da kesince tam bir logoyu çıkartıp sizlerle tekrar beraber olacağım. Evet arkadaşlar, şu an kesme işlemi tamamen bitti. Şimdi siyah bir tasarım olması için akrilik boyayla boyayacağım. Ondan sonra boyadıktan sonra tekrar sizle beraberim. Boyama işlemini tamamen tamamlamış bulunmaktayız. Kuruduktan sonra üstüne bir kat daha boya atacağım. Ardından geri kalan işlerini halletmeye başlayacağız. İkinci katın boyasını atmaya başladık. Şu an boyanın ikinci katını da bitirmiş bulunmaktayız. Sırada arka ışıklandırma kısmına geçelim. Yarasa figürümüzü boyadık. Kurumasını bekledik. Şimdi ışıklandırma kısmına geçeceğiz. Elimde kırmızı led var. Bunu arka tarafına bu şekilde yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra lehimlemesini yapıp elektrik bağlantılarını yapacağım. Sonra duvar ile arasında mesafe olmasını sağlayacak bir parça yapacağım. Ondan sonra her şey hazır olacak. Evet arkadaşlar, şu an ledimizi yapıştırdık logonun üstüne. Elektrik bağlantısı için kablo lehimleyeceğiz. Şimdi bir artımızı eksimizi verelim. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Ona bir bakalım.
Evet arkadaşlar, ledimizi de bağladık. Şimdi arka destek aparatlarına geçelim. Arka desteğe bir şeyler uydurmaya çalışacağım. Ondan sonra duvara monteleyeceğim. Arkadaşlar, duvara sabitleyebilmek ve duvardan biraz mesafe alabilmek için iki yana kartonla yuvarlak yaptım. Şöyle göstereyim basitçe. Bunu böyle yuvarladım. Etrafına siyah bant doladım. Buralara sıcak silikonla tutturdum. Arkadaşlar, bu da son hali. Duvara monteledim. İki tane çivi yardımıyla. Ondan sonra elektrik bağlantısını da aşağıdaki prize verdim. Son görünüş olarak böyle gözüküyor. Bence çok hoş oldu. Bu şekilde kartondan yapıldığı da fazla belli olmuyor. Neredeyse hiç belli olmuyor. Eğer beğendiyseniz aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.
You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my